Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben buzluğa kızartmalık biber atacağım. Köy biberi, İzmir biberi dediğimiz Charleston biber, karışık biberlerim var arkadaşlar. Bunları gördüğünüz gibi bol suda yıkayacağım. E, süzgeçten suyunu süzdükten sonra kızartmalık olarak buzluğa atacağız. E, doğrayacağım. Onları da size göstereceğim arkadaşlar. Poşet paketleyeceğiz. Buzluğa atacağız. Kışın çıkarıp kızarttığımızda, üzerine domates sos yaptığımızda taptazecik, yeni bahçeden yeni toplanmış gibi oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu ilk defa bende göreceksiniz. Kızartmalık biber buzluğa nasıl konulur, onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi biberlerimi bol suda yıkıyorum. Evet arkadaşlar, biberlerimi yıkadım. Şimdi ayıklayacağız. Sap kısmından kesip şu şekil biberlerimizi ikiye bölüyoruz. Tohum kısımlarını çıkaracağız. Evet, şu şekil tohum kısımlarını çıkarıp tabağıma koyuyorum arkadaşlar. Biberlerim benim tek çeşit değil. iki üç çeşit biberim var burada. Hiç fark etmez. Ayıklayalım şu şekil arkadaşlar. Tohumlarını, çekirdeklerini çıkardıktan sonra bunu buzluğa, buna şey dondurucuya koyunca çok güzel oluyor arkadaşlar. Kışın buzunun erimesini beklemenize hiç gerek yok. Buzluktan çıkarttığınız gibi yazın nasıl kızartma yapıyorsak kızartacağız. Domates sosla, sarımsakla yazınki kadar lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Bunu ilk defa ben de göreceksiniz. Deneyin, tavsiye ediyorum ve çok memnun kalacaksınız. Her sene yapmak isteyeceksiniz eminim. Biberlerimi şu şekil ayıklıyorum arkadaşlar ve şimdi doğrayacağız. Nasıl doğruyoruz? Evet, ayıkladığımız biberlerimizi kızartmalık şekilde, büyüklüğünü siz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Büyük istiyorsanız bir biberi ikiye bölebilirsiniz. Küçük olsun diyorsanız şu şekil ben üçe bölüyorum. Küçük küçük yapıyorum. Çok da küçük değil, şu boyutta gördüğünüz gibi boyutum. Evet, şu boyutta doğruyorum ben. Her yıl yapıyorum arkadaşlar bunu, çok da güzel oluyor. Çok memnunum ben. Fazla bir işi işlemi yok. Kolay. Biber de tazecik arkadaşlar, bahçemden topladım.
Evet, biberlerimi doğradım kızartacak şekilde, kızartmak istediğim büyüklükte doğradım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimi doğradım. Şimdi buzdolabı poşetime koyacağım arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan bu şekil buzdolabı poşetimize koyuyoruz. Hiç fark etmez arkadaşlar, nasıl biber olursa olsun. Kızartı ne kadar kızartmak istediğiniz kadar şeyini, boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. Mesela şu kadar benim için yeterli. Biz biber kurutamıyoruz arkadaşlar. Nemli bir bölgede oturduğumuz için nem oranı yüksek. Kurutma yapamıyoruz, küfleniyor. Bu şekil difrize atacağım ve kışın çıkarttığımızda çok güzel, tazecik, yeni bahçeden toplamış gibi güzel taze bir biber kızartması elde edeceksiniz eminim. Ben garanti veriyorum arkadaşlar, denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, ikinci poşetimi de dolduruyorum arkadaşlar. Ben şimdilik size göstermek için iki poşet yaptım. Ben daha bundan en az dört, beş, altı poşet daha dolduracağım arkadaşlar. Dolaptaki yerim bakacağım ne kadar, yere göre yapacağım. Evet. Şunu da alalım. Bir poşet daha yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yeşil biber dondurucuya atılır mı? Atılıyor işte arkadaşlar. Yaptım gördüğünüz gibi. Çok da güzel oluyor. Dediğim gibi bunu kışın çıkarttığınızda buzunun çözülmesini kesinlikle beklemeyin. Dolaptan aldığınız gibi yağ, kızgın yağın içerisine koyuyoruz ve kızartıyoruz. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerim o kadar güzel ki dayanamadım ben. Biraz daha biber doğradım. Yapmışken biraz fazla olsun dedim. En az beş altı poşet şimdilik atacağım difrizime. Şöyle koyayım.
Evet arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Ha, havasını aldıktan sonra havasını çıkarıyorum. Ve şu şekil kilitli poşet değil de şu şekilde sıkı sıkı bağlıyorum. Kızartmalık biberlerimi bu şekil hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, kızartmalık biberlerimiz hazır. Bu şekil dediğim gibi dondurucuya koyun, kışın çıkartın, kızgın yağın içerisine koyup kızartıp domates sosla, sarımsakla yeni taze bahçeden toplanmış gibi yiyebilirsiniz. Garanti veriyorum arkadaşlar. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beni takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.